Как часто смотришь?
Каждый день. По два раза в день.
Ты смотришь порно?
Подпишемся на канал, колокольчик сверху.
Sen fenasın ya. Aa, какая твоя любимая категория?
Моя категория gangbang.
Ablacım gelirseniz interview'umuz var. Hepinize merhaba arkadaşlar, kanala hoş geldiniz. Pazarcı gibi kız çağırıyorum buraya röportaj yapmak için. Sırf neden? Sırf sizin için. Arkadaşlar o zaman bugünün konseptini söylüyorum. Bir sorumuz var. Önceden çok izlendi. Çok fazla paylaşıldı. Kızlara porno izliyor musunuz diye soracağız. İzliyorlarsa hangi poz- şey, hangi pozisyonda? Diğer videoya gitti aklım. Diğerini de izlemeyi unutmayın şuradan. <laughs> Hangi kategoride izliyorlar? Hangi kategoride izledikleri gibi ne sıklıkla izliyorlar? Bunları öğreneceğiz arkadaşlar. O zaman hadi hiç hız kaybetmeden videoya devam edelim. Devam.
Давай интервью.
Давай. Иди сюда.
Юль!
Yul. Yul.
Юля! Стой здесь!
Yulia. Bak el hareketi çekiyor.
Все, она моя подружка просто.
Neyse. Okey. No, не проблема.
Давай интервью.
Как вас зовут?
Настя.
Настя, сколько тебе лет?
восемнадцать.
Ты, ты смотришь порно?
А, да.
Как часто...
Актуально.
<laughs> Как часто смотришь?
Каждый день. По два раза в день.
Какая любимая категория?
А, учитель и учитель. Э, <laughs> учитель. И ученица.
Öğrenci artı öğrenci ne? Мы можем поделиться этим на YouTube?
Конечно.
Очень спасибо. А, до, одну минуту. A, kart. Kart gitti. Abla sen niye hiç gelmiyorsun? Как вас зовут?
Анастасия.
Анастейша.
Даша.
Anastasia, Anastasia Dasha ile beraberiz. <laughs> Arkadaşlar bak tek de söyledim.
Нана, можно Нана?
Nada.
Нана.
Nana. Nana. Ha, Nana da oluyormuş. Сколько тебе лет?
восемнадцать.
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 Hepsi on sekiz yaşında, o zaman devam. Ты смотришь порно?
Конечно.
Естественно.
Да.
Hepsi izliyor. Aa, какая твоя любимая категория?
А, Я люблю доминацию, бэ дэ эс эм, а также лесбийское порно.
бэ дэ эс эм, Б, доминация. <laughs> Все и в этом плане все.
Бэ дэ эс эм.
O kadar B D S M ne ya? Bu kadar sert sevmezsin ya.
Hiçbir şey anlamıyorum ya bir de. Как вас зовут?
Ника.
Nika.
Полина.
Ты смотришь порно?
Что?
Порно.
Нет.
Да.
А, какая твоя любимая категория?
Моя категория gangbang.
<laughs> B D S M, gangbang. Arkadaş bunlar, bunlar sert seviyor. Мы можем поделиться этим на YouTube канал?
Да, конечно, без проблем.
Вообще без, прав... без, без проблем вообще.
Спасибо.
Давай пять.
Пока. Окей. Фис, это все. Да, да. Да. Спасибо.
А вы куда? Идем пиздиться.
Спасибо.
Мы в ТикТок попадем?
Pardon?
ТикТок.
Мы в YouTube
TikTok?
Мы
попадем.
YouTube.
в YouTube вообще без П.
Da.
Вот, видишь, мне дали визитку.
Подпишемся на канал, колокольчик сверху. Что еще там? <laughs> Что нужно говорить?
Да, подписка.
Подписка.
Подписка на этот канал.
Самый лучший канал.
Нажимаем колокольчик вниз.
Или вверх.
Вниз.
У кого, у кого, у кого где колокольчик?
Колокольчик вниз.
<laughs> Вот. И пишем комментарии, естественно, конечно.
Да, комментарии, лайки, все.
Киев, Кутеж, Кампус.
Lütfen dediklerini yapın arkadaşlar. Bunlar çok önemli.
А чего?
Спасибо.
Спасибо.
Gördüğünüz gibi videoda hiçbir kıza zarar verilmemiştir ya da hakaret edilmemiştir. Bizi eleştiriyorsunuz ama lütfen bu videoların eğlence amaçlı çekildiğini ve partilerde çekildiğini unutmayın arkadaşlar. Biz elimizden geldiğince gidip sokakta yapmıyoruz. Burada izin alarak bir iş yapıyoruz zaten. Kendileri bizi çağırdı partiye, parti organizatörleri. Biz de geldik. Elimizden geldiğince hem insanları eğlendirmeye çalışıyoruz hem sizleri eğlendirmeye çalışıyoruz. Elimizden geldiğince bunu yapmaya çalışıyoruz arkadaş. Burada hiç kimseye ne hakaret ediliyor ne kötü söz söyleniyor ya da kimseyi incitmeye çalışmıyoruz. Umarız eleştirirken biraz daha düzeyli, biraz daha düşünerek eleştirirseniz çok seviniriz arkadaşlar.
Подхожу.
Ben, ben çıktım ama. Neyse. Aa, evet mi? Şu. <laughs> Как вас зовут?
Александра.
Alexandra, Dasha, Dana, Lera.
Даша. Дана. Лера.
<laughs> Artık duydunuz zaten, neyi tekrarlayacağım. Сколько тебе лет?
восемнадцать.
Двадцать.
Двадцать.
Восемнадцать.
восемнадцать.
Hiç inandırıcı değil. <laughs> Ты смотришь порно?
Э, да.
Какая твоя любимая категория?
Б Д С М.
Allah'ım bu, ben bittim buna ya. Ben alacağım bunu.
Sen fenasın ya. Ay ben bana bir şey oldu ya. Какая твоя любимая категория?
Порно?
Da.
Б Д С М.
Arkadaş bunlar niye sert seviyor bu kadar ya? Bağlamalı falan seviyorlar. Evet arkadaşlar artık yoruldum. Yoruldum. Bu kadar kız gelip gitmesinden cidden yoruldum. Kızım kızlara bugün hangi hangi değil de dedik ki pornoyu izliyor musunuz? Porno izliyor musunuz diye sorduk. Bir de şeyi sorduk hani hangi sevdiğin kategori hangisi diye sorduk. Genelde B D S M çıktı. B D S M seviyorlarmış. Ses seviyorlar buradakiler. <laughs> Seni hatırladım. Sen var ya kız kızı almış sonunda ya.
Так, значит, что сегодня?
Arkadaşlar ben ben bitirişi
Это, это настоящие волосы?
Передай маме привет.
Ha?
Это настоящие волосы?
Da.
Бро, какой, какой у тебя канал, бро?
Peruk peruk.
Бро, канал.
Блядь.
Ya yemin ediyorum bütün erkekler beni tanımaya başladı artık. Al.
Ики, это YouTube, да?
Al.
А.
YouTube. Tamam. O zaman arkadaşlar bildiğiniz gibi dedik ki <laughs> hay hangi arkadaş aa, vallahi sinir oldum, bir şeyler yapacağım şimdi, bir şeyler kıracağım ya. Burada çıldırtıyorlar beni erkekler ya. Evet arkadaşlar, eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanala hala abone değilseniz aşağıdan abone olmayı unutmayın. Ve ne videolar görmek istiyorsunuz aşağıda bize belirtirseniz çok seviniriz arkadaşlar. O zaman bir
It's very crazy party. Come on, everybody.
bir son bir sonraki videolarda görüşürüz arkadaşlar.